Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de oynayacağız. Yeni şeyler gelmiş mi diye bakacağız. Evet, bunlar gelmişti zaten. Yeni şeyler yok gibi gözüküyor. Yani pek bir şey göremedim. Belki şunu alabiliriz. Paramız yeterse, evet yetti. Böceğe benziyor bu paket. Evet, aldık o paketi. Bir de şunu alalım. Paramız yetiyorsa yetiyor. Çok az paramız kaldı artık, bu hiçbir şey yetmez. Belki sürpriz kutuların orada bir şeylere yeter. Tabi burada da bir şey yetmeyeceği için. Ama yetti sadece. Tamam. Çok az param kaldı. Ben başka bir şey alamam. Gidelim. Buradan bakalım şuraya. Yarın ödül var. Buradan Buradan gidiyorum.
Sen de paylaştım baksana.
Buradan gidiyoruz.
Hmm.
Okula girelim.
Oh,
Ya, kral kaybedersin ya.
gençlik yıllarımı paylaştım.
Baba! P K X D'de birisi hesabımı çaldı.
Nasıl çaldı?
Durduk yere çaldı.
Nasıl çaldı?
Başka birisi tarafından cihaza girildi. Yazısı çıktı.
Getir bakayım.
Yemin ederim.
Mert bir baksana ona.
Getir bakayım. Tabletini getir.
Tabletini getir baksın bir.
Baba sen de gel be.
Hesabını paylaş almakla kalkarsa.
Baba anne video çekiyordum, bu oldu.
Tamam kızım, bir baksın ona.
P K X'de.
Hangi hesabını çaldı? P K X hesabı.
Normal hesabımı, evet, evet.
P K X hesabını mı?
Başka hesap çalınmaz.
Hmm,
Durduk yere oldu. Bu benim ilk defa oldu.
olabilir kızım.
Oyuna gireme, giremeyebilirim çünkü başka birisi karakter yapabilir.
Olsun, bulabilirsin bir şey.
Gel Ece.
Hackerlar giriyor.
Baban
Gel kızım.
Video da açık.
Bu mu?
Bu hesabım.
Tamam.
Bir daha olmaz değil mi?
Olmaz kızım, korkma.
Video da açıktı.
Olsun.
Bakayım. Gitti mi arkadaşlar? Gitmemiş. Zümrütüm, param yerinde. Tamam. Arabalarım yerinde mi? Yerinde. Can. Bu ne? He, haçker sandım. Dur ya.
Bunlar da yerinde. Petlerim de yerindedir o zaman. Bak Mahir. Bak şimdi nasıl oldu bu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak şimdi P K X'lerin okuluna girdim.
Hı hı.
Çıktım. Başka birisi tarafından cihazınıza girildi yazısı çıktı.
Allah Allah.
Durduk yere.
Tamam.
Ay çok korktum. Siz de gördünüz arkadaşlar. Başka birisi cihazımıza girmişti. Bugünkü videomdan bu kadar da görüşürüz. Like atmayı unutmayın.